Onun hatırası var, anladım. Çalışmak kadar tatlı bir şey yok. 954 yılında Ereğli Öğretmen Okulu'na yazıldım. Olunca bir gün gezdim. İkinci gün dükkan açtım. Bulabilmek için çok çalıştım. Çalışmamın semeresini de şimdi alıyorum.
Günler aşıp gidiyor, gönül coşup gidiyor, ömür
geçip gidiyor, gel yanıma gel, gel yanıma gel.
Ömür geçip gidiyor, gel yanıma gel.
Gel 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 yanıma gel. Aman eller görme.